Bu teknik en çok arzuladığın şeyi bir saatten kısa sürede gerçekleştirmen için işe yarayacak. Evet, doğru duydun. Bir saatten kısa sürede yüzde yüz garantiyle. Şimdi bunun sadece başka bir manifest videosu olduğunu düşünmeden önce sana bir şey söylememe izin ver. Bu tekniğin insanların hayatlarını gözlerimin önünde nasıl değiştirdiğini gördüm. Daha dün öğrencilerimden biri bu tekniği kullandı ve kırk yedi dakika içinde hayatını değiştiren bir iş teklifi aldı. Bu, olumlu düşünceyle ya da sonsuz onaylamalarla ilgili değil. Bu keşfettiğim ve hızlı sonuçlar için geliştirdiğim çok daha güçlü bir şeyle ilgili. Bu kanalda kimseye anlatmadığım bir şeyi seninle paylaşmak istiyorum. Üç ay önce meditasyon odamda oturuyordum ve tamamen sıkışmış hissediyordum. Tüm bu manifest tekniklerini bilmeme rağmen bir şey eksikti. Ve işte o anda güçlü bir farkındalık yaşadım. Manifesti çok karmaşık hale getiriyoruz. Az sonra paylaşacağım şey sadece başka bir teknik değil, manifeste yaklaşım biçiminin tamamen değişmesi. Geçen yaz bahçemde otururken isteklerimin yeterince hızlı gerçekleşmemesinden dolayı hayal kırıklığı yaşıyordum. Ve işte o zaman fark ettim. Bu işe yanlış yaklaşıyoruz. Zihnimizin, isteklerimizin ne zaman gerçekleşeceğine karar vermesine izin veriyoruz. Bunu bir düşün. Bir şeyi internetten ertesi gün teslimatla sipariş ettiğinde haftalarca sürecek mi diye saatlerce endişeleniyor musun? Elbette hayır. Yarın geleceğini bilirsin. Çünkü bunu daha önce deneyimledin. Sana bunun mümkün olduğu söylendi. Manifest tam olarak bu şekilde çalışır. Şimdi sana olasılıkların potansiyeli dediğim şeyi tanıtayım. Zihnin bir termostat gibidir. yetmiş dereceye ayarlarsan o sıcaklığı ne olursa olsun korur. Bir şeyin beş yılda gerçekleşeceğine inanırsan, zihnin o gerçekleşmeyi beş yıl sürecek koşulları yaratır. Bu acımasızlık değil, sadece verdiğin talimatları izliyor. Öğrencilerimden biri olan Angela ile yaşadığım güçlü bir deneyimi paylaşmak istiyorum. İki yıldır hayalindeki işi manifest etmeye çalışıyordu. Tam iki yıl. Bana geldiğinde ona ilk sorduğum şey şu oldu. Neden iki yıl? Şaşkınlıkla bana baktı ve bu işler bu kadar sürer, değil mi? Dedi. İşte oradaydı. Tüm manifestasyon sürecini kontrol eden sınırlayıcı inanç. Gerçek dünya örneklerinden bazılarını düşün. Elon Musk'a Tesla'daki mühendisler bir üretim sorununu altı ayda çözebileceklerini söyledi. Ama o, hayır, bunu yirmi dört saat içinde çözeceğiz dedi. Ve başardılar. Görüyorsun, zaman manifest sabit bir kavram değil. Aksine akışkan, esnek ve en önemlisi senin kesinlik seviyene göre şekilleniyor. Düşünsene, suyun donması ne kadar sürer? otuz iki derece Fahrenheit diyebilirsin. Ama belirli koşullarda su anında donabilir. Manifest de bu şekilde çalışır. Doğru koşullarda, doğru zihin yapısıyla anında gerçekleşebilir. Gerçek değişim, geçmiş deneyimlerinin gelecek olasılıklarını belirlemesine izin vermeyi bıraktığında başlar. Zihnin sana, ama bunu gerçekleştirmem üç yıl sürdü diyebilir.
Son ilişkimi kaybettim. Peki ya ne olmuş? Bu senin eski inançlarınla çalışan eski sistemindi. Bugün yeni bir sistem oluşturuyoruz. Zamanın senin kesinliğine göre büküldüğü yeni bir gerçeklik. Hayatımda keşfettiğim en güçlü manifest formülünü seninle paylaşmak istiyorum. Bu sadece başka bir teknik değil. Bu, manifestin hayatındaki işleyiş biçimini tamamen yeniden programlayan bir sistem. Ve her şey üç basit kelimeyle başlıyor. Ben eminim, bu sözleri söylediğinde sadece kelimeler söylemiş olmuyorsun. Bir varoluş hali ilan ediyorsun. Adın gibi basit bir şeyden tamamen emin olduğunda ne hissediyorsun? Biri adını sorgulasa bir an bile şüphe eder misin? İşte ulaşmak istediğimiz kesinlik seviyesi bu. Ama işin gerçekten ilginç kısmı burada başlıyor. Bir saat içinde ifadesi rastgele bir zaman dilimi değil. Binlerce öğrencimle bunu defalarca test ettim. Ve bu zaman diliminde sihirli bir şeyler oluyor. Evrenin koşulları düzenlemesi için yeterince uzun ama zihnin şüphe üretmeye başlamaması için yeterince kısa. Evrene bir dilek göndermiyorsun. Bir gerçeği ilan ediyorsun. Güneşin yarın doğacağına duyduğun güven gibi. Ve işte akış halindeki kesinlik dediğim bir kavrama geliyoruz. Tüm bunların birleştiği yer burası. Bu duruma nasıl geçeceğini sana öğreteceğim. Bir nehrin ortasında durduğunu hayal et. Akıntıya karşı savaşırsan yorulursun ve ilerleyemezsin. Ama akıntıyla uyumlandığında çaba göstermeden ilerlersin. Manifestin tam olarak böyle çalıştığını düşün. Akış halindeki kesinlik, aktif yaratım ile tam teslimiyet arasındaki tatlı noktadır. Zorlama değil, bekleyiş değil, tam dengede kalmak, arzuna tamamen emin olup nasıl gerçekleşeceğine tamamen bağlı olmamak. Bu hale geçtiğinde sadece umuyorsun ya da inanıyorsun değil, biliyorsun. Manifestin kaçınılmaz hale geldiği an işte bu haldir. Artık bir şeyleri oldurmaya çalışmıyorsun. Zaten senin olanı fiziksel forma girmesi için kabul ediyorsun. Evren senin sadece doğru hale girmeni bekliyor. Şimdi bu tekniğin neden bu kadar derin bir düzeyde işe yaradığını açıklayayım. Sen kesinlik durumuna geçtiğinde beyninde ve enerji alanında derin bir değişim olur. Bilim insanları bunu ileri düzey beyin dalgası ölçümleriyle incelediler. Umut ya da dilek modundayken beynin kaygı ve belirsizlik paternleri gösteriyor. Ama kesinlik durumuna geçtiğinde beynin gamma dalgaları üretmeye başlıyor. Bu, onlarca yıllık pratikle usta meditasyon ustalarının ulaştığı aynı bilinç halidir. Bir şeyden tamamen emin olduğunda, mesela yarın güneşin doğacağına, vücudun herhangi bir stres ya da şüphe belirtisi gösterir mi? Hayır. Çünkü tüm varlığın o kesinlikle hizalanmıştır. Manifeste de bunu yapıyoruz. E, arabandaki bir G P S gibi düşün. Varış noktasını girersin, G P S sana umarım ulaşırsın demez. En iyi rotayı dilemez. Mutlak bir kesinlikle çalışır. Gerekirse rotayı yeniden hesaplar ama seni hedefe ulaştıracağını bilir. Manifest gücün bu şekilde kesinlikle çalıştığında devreye girer.
Umut ve bilmek arasındaki fark küçük gibi görünse de aslında kuantumsal bir farktır. Umut ettiğinde hem başarı hem başarısızlık ihtimali yaratırsın. Ama bildiğinde tüm ihtimalleri tek bir kaçınılmaz sonuca indirgersin. Kesinliğini ilan ettiğinde sinir sistemin değişir. Kalp ritmindeki değişkenlik iyileşir. Stres hormonların düşer ve vücudun alım için en uygun duruma girer. Artık bir şeyi oldurmaya çalışmıyorsun. Olanı kabulleniyorsun. Ama burada çok önemli bir şey var. Kesinliğini ilan ettikten sonra lütfen, ve gerçekten ciddiyim, telefonunu ya da e-postanı her dakika kontrol etme. Bunu düşün. Yarın teslimatlı bir ürün sipariş ettiğinde takip numarasını her beş dakikada bir kontrol eder misin? Elbette hayır. Bu tarz davranış aslında direnç ve şüphe yaratır. Ben bunu acı yoldan öğrendim. Bu tekniği ilk kullanmaya başladığımda biraz korkmuştum. Kesinliğimi ilan eder, sonra tüm saat boyunca işaret arayarak geçirdim. Ne mi oldu? Hiçbir şey. Çünkü kesinlikte değildim. Endişeli bekleme halindeydim. Ayrıca o bir saatlik süreçte başkalarına manifest ettiğin şeyi anlatma. Bu senin kutsal alanın, senin kuantum yaratım alanın. Başkalarına anlatmak, onların şüphelerini ve sınırlayıcı inançlarını manifestasyon sürecine davet eder. Ve çoğu öğretmenin sana söylemeyeceği bir şey daha var. O bir saatlik kesinlik sürecinde günlük işlerine devam etmen tamamen normaldir. Hatta bu tercih edilir. Bir şeyden eminsen hayatını bekleme moduna almazsın. Hayatına devam edersin. Çünkü onun zaten olmuş olduğunu bilirsin. Nefes almak gibi düşün. Bir sonraki nefesinin geleceğinden tam eminsin, değil mi? O kadar eminsin ki hakkında düşünmüyorsun bile. İşte hedeflediğimiz doğal ve rahat kesinlik seviyesi bu. Şimdi sıra sende. Bu tekniği bugün kullan. Yarın değil, önümüzdeki hafta değil, bugün. Ve sonuç aldığında lütfen yorumlarda paylaş. Bir dahaki sefere kadar manifest etmeye devam et, inanmaya devam et ve en önemlisi tam bir kesinlik içinde olmaya devam et. Dinlediğin için teşekkür ederim güzel ruh.